iki bin yirmi bir yılı için asgari ücret öngörünüz nedir acaba?
Yani bence en az dört beş bin olması gerekiyor.
O sizin gönlünüzden geçen. Peki reel rakama bakacak olursak yani ne kadar olur sizce?
Şu an iki bin kaç civarıydı?
iki bin üç yüz civarı aşağı yukarı.
Yani üç bin falan olur diye düşünüyorum bu şu anki yaşam standartlarına bakarsak.
üç bin olur diyorsunuz.
İnşallah.
İnşallah diyelim biz de, evet. Çalışıyor musunuz?
Evet, avukatım.
Asgari ücretle çalışmıyorsunuz o zaman.
Hayır, özel değil.
Peki önümüzdeki yıl asgari ücret, iki bin yirmi bir yılındaki asgari ücreti öngörünüz nedir? Ne kadar olur?
Yani çok büyük bir fark olacağını zannetmiyorum. Maksimum iki bin dört yüz ya da iki buçuk olabilir diye düşünüyorum. Onu da bulmayabilir. Hiç inancım yok.
Peki gönlünüzden geçen, yani insanların ortalama olarak geçinmesi için yeterli olabilecek rakam sizce ne düşünüyorsunuz?
Yani en azından asgari bazında baktığımızda kişinin minimum üç buçuk alması gerekir. Minimum, ki o da yeterli değil.
Hı.
Hani hele ki çocuk varsa, hani tek kişi idame ettirebilmesi için. Çünkü kira, elektrik, su, kendi beslenmesi, hadi dışarı çıkmanızı geçiyorum çünkü dolmuş fiyatlarını bile.
Evet.
En basitinden aracınız yoksa herhangi bir yere gitmek için bile günlük zaten git gel sekiz on lira arası vermeniz gerekiyor dolmuşla.
Evet.
E, aya vurduğunuzda zaten sadece işe gidip geldiğinizi varsaysak bile yol parası bile yeterince fazla çıkıyor. E, siz ya aç kalacaksınız gün içinde ya da eviniz babadan kalmış olacak, kira vermeyeceksiniz.
Evet.
Başka türlü üç buçuk milyarla bile geçinemezsiniz.
Videoyu beğenmediyseniz abonelikten çıkmayı, beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. iki bin yirmi bir yılı için asgari ücret öngörünüz ne kadardır?
Güzel bir soru. Piyasaların, yani daha doğrusu e, TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon değerlerine baktığınız zaman, enflasyonla orantılı bir şekilde arttırdığınız zaman evet gayet normaldir. Ve fakat TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon oranlarıyla e, marketlerde olsun, pazarlarda olsun, esnaflarda olsun e, oranlar bir değil. TÜİK yüzde on bir nokta kırk beş açıklıyor. Fakat gittiğiniz, aldığınız ürünlere bakıyorsunuz, yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli artanlar var. E bu durumda iki bin üç yüz elli lirayla bir aile nasıl geçinecek?
Sizin gönlünüzden geçen rakam nedir? Ne kadar olur?
En az bir dört bin olması lazım.
dört bin.
En az.
iki bin yirmi bir yılındaki asgari ücret öngörünüz nedir?
Asgari ücret şöyle söyleyeyim, eee, geçmişteki asgari ücretlerden baz alarak şu hesaplama yapılabilir. Belki şu andaki hükümetin bunu hesaplaması gerekiyordur. Hükümetin başa geçtiği dönemdeki asgari ücretle kaç çeyrek altın alınıyordu? Şu dönemde kaç çeyrek altın alınıyorsa asgari ücret o olsun. Bütün Türkiye rahat etsin.
Sizin gönlünüzden geçen bu olabilir ama Evet. Realde sizce siz ne kadar yapılır? Yani elli lira mı yapılır, beş yüz lira mı yapılır zam?
Ya yüzde konuşmak gerekiyor. Geçen sene yüzde on üç on beş arası gibi bir şey olmuştu. Zaten daha fazlasını beklemek bu ülkede birazcık hayalle geçer. Ee, ama minimum yüzde yirmi beşten kapıyı açması lazım sendikaların. Ee, bunun üzerine pazarlık yapmaları lazım bence.
iki bin yirmi bir yılındaki asgari ücret öngörünüz nedir acaba?
Yani maksimum yüzde on zaten olur. iki bin beş yüz.
Maksimum iki bin beş yüz mü oluyor?
Evet.
Peki gönlünüzden geçen nedir? Yani şu kadar olsa bence tam yeterlidir, idealdir.
Yani doların e, on lirayı geçeceği bir ortamda on dört on beş düşünülüyor şu an için. E, normalde siz, siz düşünün işte. Yani minimum zaten yüz dolar ne kadar yapıyor? Şu an için sekiz yüz T L civarı.
Aşağı yukarı.
Yani dört yüz dolar olsa üç bin iki yüz olması lazım aslında ama olacağı en fazla iki bin beş yüz.
iki bin yirmi bir yılındaki asgari ücreti siz ne kadar öngörüyorsunuz?
Vallahi kan- kalbimden geçen üç bin iki yüz elli ama e, hükümetin vereceği iki bin yedi yüz civarlarında, fazla vermez.
iki bin yedi yüz olacağına inanıyorsunuz yani.
Evet.
İnşallah diyelim o zaman.
İnşallah diye.